Abi bak hiçbir zaman bunu unutmayın arkadaşlar. Lite oynuyoruz. Mobile gibi davranmayın. Her zaman konumunuzu ve avantajınızı iyi kullanmanız gerekiyor. Orada beni her türlü alırlardı. Ama hangarda asla vermem dayı fight'ı. İki kişi gelecekler. Sıçtık beyler. Şaka yaptım. Sen bot. Kardeşim nereye geliyorsun? Bak Baydoğan'ın bu bölge. Baydoğan'ın bölgesine giremezsin. Seni uyarmıştım abi. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Yeni bir hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG Mobile'da handcam videosuyla karşınızdayız. Uzun zamandır izliyordunuz. Ben de çekeyim dedim. Ben geldim. Savaş var dediniz geldim. Bir hoş geldiniz yok ama benim size bir bomba hediyem var kanka. Sen oraya girer misin? Girmezsen orada adam var dayı, ben duyuyorum. Lan oğlum o adam çıkmış oradan. Kardeşim utanmıyor mu bota levye atmaya patron? Bak kardeşim buradaki tek gerçek patron benim. Kendini ayık al. Neyin ayık olacak? Ne diyeyim? Boş ver kanka. Devam et devam. Şu taraftan oynayacağım arkadaşlar. Fazla beklemeyeceğim çünkü killer gidiyor o yüzden. Full rush atacağız arkadaşlar. Bot kardeş ben o tarafta mıyım be? Ben o tarafta mıyım be? Güzel bir spreydi ama bottu arkadaşlar. Direkt ben bunun üstüne oynayacağım kankam. Lütfen siz de benim üstüme oynayın tamam mı? Geri çekilmeyin. En sevmediğim şey kaçmak, kaçan rakiplerdir abi. Ama siz Türksünüz ve ben sizin kaçacağınızı düşünmüyorum. Türkler her daim rakibin üstüne gider. Aa. <laughs> Kankam zıplama be oğlum. Bot sen durma oğlum. Kanka zıplamasınız ne güzel olmaz mı öyle ya? Vurayım mı lan? Tipe bak orada sanki görmedim. Sanki gör bak görmemiş gibi yap. Ya ama bu da zıplıyor ya. Neyse kankam canınızı yiyeyim var ya. <laughs> Yani etmeyeceğini biliyorum. Cansın kankam. Allah'a emanet ol. Ben gideyim buradan. Ananı satayım. Bizimki bot. Ananı satayım bizimkileri vuruyorlar. Lan girl. Ne yapıyorsun lan? Bizimkileri nasıl vuruyorsun kardeş? Bak gerçekten bunu yapamazsın. Ya bitirdi ya abi. Ben o Zülfikar kanka seni vurmamıştım ben. Bu geldi seni vurdu ya. Kızım siz bittin oğlum. Ha, gel şimdi. Geldi. Ayırt et. Oha Yusuf bak. Sen ne diyorsun Yusuf? Şimdi hangisi bizden acaba? <laughs> Hanginiz bizden beyler? Sen de bak. Yusuf benim Yusuf. Alo benim Yusuf. Ha, sen Yusuf değilsin. Yusuf öldürdüm kanka. Çıkabilirsin neredeyse. Yusuf neredesin kanka? Allah Allah. Bekle kaç kaç ya. Zaten bunlar buraya bombalıyor ya. Kanka bak atamıyorum. Bomba böyle atır. Bak bir bombacı mülayim olmanın gerçeği budur abi ya. <laughs> Ne diyorsun? Seni direkt bitireyim mi? Direkt canını azaltacağım arkadaşlar. Rakipleri çünkü 50 saate gelmiyor. Biraz hızlı gelmeleri lazım. Lan oyunun bugün bitki örtüsü bunlar ya. Bu set var ya oyunun bugünkü bitki örtüsü abi. Herkes de bundan var ha. Kaç kaç satayım. Abi roketi var ya. <laughs> Ya bıktım gerçekten bıktım ya. Seni bitirmeyeceğim kanka. Zaten o diğerini kaldırmakla meşgul şu an. Gelemez oraya. Bekle. Botları vuralım mı bari? Dur abi bir dur ya.
Ya gerçek adam. Ananı avradın, o neymiş? Lan! Kaç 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 kaç, kaçar mısın? Ya abi gözünü seveyim. Roket kullanmak istiyorsan git ağır silah modu gir ya. Ne arıyorsun abi sen burada, gözünü seveyim. Şimdi adam gelecek roket atacak. Tek yiyeceğim abi. Hiç onunla uğraşamam. Başka ekip bastı zaten burayı. Bunlar onları vursun. Ben de bunları vururum. Ama yine basan ekip biraz iyi gibi ama. Bir Baydogan etmezler mi abi? Oğlum siz benim killerimi mi çalıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hayırdır bak. Sen öyle üstüme gelme kanka bak. Yanıyorsun, ateşler içinden çıkıp bana saldırıyorsun ama sen bilmiyorsun ki Baydogan o geldiğin kişi. Eyvallah beyler, eyvallah. Onlar biraz yardım etti bana oradan arkadan. Arabiklere baksın, Arabiklere. Yürek yemişler, Baydoğan'ın üstüne geliyorlar. Dayı bu adam oyuncu. İki kişi geliyorlar abi. Bak hiçbir zaman bunu unutmayın arkadaşlar. Lite oynuyoruz. Mobile gibi davranmayın. Her zaman konumunuzu ve avantajınızı iyi kullanmanız gerekiyor. Orada beni her türlü alırlardı. Ama hangarda asla vermem dayı fight'ı. İki kişi gelecekler. Sıçtık beyler. Şaka yaptım. Lan! Hayırdır oğlum be? Ya siz hayırdır oğlum bak kardeşim. Ben bir Türk'üm ve adım Bay Doğan yani. Farkında mısın bilmiyorum ama uğraştığınız kişi Bay Doğan ya. Çok iyi aldık arkadaşlar. İkisi aynı anda geldi ve ikisini almayı başardık. Oh be. Canımız sıçtık abi. Bu sefer sıçtık. Buradan var ya sağ çıkarsam gerçekten yani bir şey diyemem. Light ayva yedik abi. Dur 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 dur. AVM'li bir dur sen oradan. Kanka sen niye mermi yemiyorsun? Niye mermi yemiyorsun? Kör olduk burada izleyicilerle beraber. Son ikisi de var. Sıçtık, gelme yakana ya. Geldi. Evet, kolun olmadığını bir kez daha anladım güzel kardeşim en son kullanmandan. Zaten en son ananı satayım. Bu niye kit basıyor? Neyse mega kit bassın arkadaşlar. Mega kit diyorum ona. Med kit. <laughs> Şimdi kilimi çekmeyeceğim. Ve zaten çekemem bunu. Bu adamlar geliyor abi. Ananı satayım dur. Ananı! Gel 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 gel. Bana gel, bana gel. Hayır bir sen dur, bir sen dur kanka. Hanginiz vurayım? Bak bu geldi. Hayırdır? Lan mermi bitti, diğeri geldi ya. Kanka nereye geliyorsun abi? Kan çıkma. <laughs> Ya yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Hem canım yok hem de mermim bitmişti ya. Evet. Ver ver ver. Lan başlarım böyle işe, ver şu yeleği, ver yeleği. Lan abi. Sabahtan handcam çekmek gerçekten çok saçma arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü mal gibi telefon ekranından kendi yansımamı görüyorum. Abi böyle şey olur mu? Gel gel, ver şu güzel notlarından bana ver. Arkadaşlar bu arada siz de aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Handcam'i birini sabah çekeceğim, birini akşam çekeceğim. Çünkü şu sabah çektiğim görüntüye bakar mısınız ya? Yani hem ekran tam gözükmüyor hem de telefonda kendi yansımamı görüyorum. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. Bir de akşam çekerim arkadaşlar. İki maçın kesitini sizlerle paylaşırım. Ananı.
Kardeşim gerçekten birazcık kolsuzluk yaptım ama sen de kolsuz musun? Bir mermi sen de vuramadın bana. Ne diyeyim? Bekleyin. Oo. Nereye geliyorsun öyle? Bence de hiçbir yere gelmiyorsun. <laughs> Bizim Preven Reis'in izleyicileri bunlar. Kanka. Bırak izleyicisini, kendin gelse bile fayda etmez. Tut şu bombaya. Çünkü abone oynamıyor kanka. Bilek oynuyor. Farkında mısın bilmiyorum ama gel buraya. Yedin o bombayı. O bombayı yedim var ya. Senin buradan kaçışın tek gidebileceğin yer lobi. Çık savaş benimle. Yapabileceğim bir şey yok ki kanka. Karşıdaki de Bay Doğan işte. Yapabileceğim fazla bir şey olmuyor. Ne yapasın? En son yoksa ya da roketin yoksa ya da pompalı silahların yoksa Baydoğan'ın karşısında fazla bir şansın olduğunu düşünmüyorum. Abi soracaklar yorumda geri kasıyoruz. Arkadaşlar yok kasmıyorum ya. İşte öyle eğlencesine oynadığımız için. Sizin fişeğiniz nerede? Bir orada var. Anasını satayım. Bir de onlar fişek atmış lan. Sizin fişeğiniz de nereye indi acaba? Bir de onu alak abi. Şu güzel adam. Oo 4x var abi. Çok güzel. 4x olması mükemmel oldu. Bir 4x M4 spreyimiz var gibi. Sizin drop'unuz buraya inmiş. Ben de sabahtan beri bunu arıyorum. Şu drop'tan bize bir MK ver lan hadi. MK sprey atalım. Vallahi MK verdi. Lan abi istesem vermez. Gidişim MK verdi ya. Al şunu. Değiştir şu mermi. Allah Allah. Oğlum bizim 4x'imiz yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bot! Kardeşim o benim arabam ama sen bilirsin yani. Lazer takacağım abi. Holo sevdiğim bir nişangah değil arkadaşlar. Holo kötü lazer adamdır ya. Lan facecam olmayınca bir garip hissediyorum kendimi. Gerçekten birine alışınca diğeri garip geliyor. Ya dediğim gibi arkadaşlar handcam çekmek için çok zor. Oturarak oynuyorum ve çok değişik bir açıda oynamak zorunda kalıyorum. Ama yine de başaracağıma inanıyorum ben bu handcam'i. Kardeşim. Dur batmışsın da siz neredesiniz derken sen zaten geldiğini söylüyorum bana. Gel lan buraya. Hayırdır? Yani MK'm var kanka. Gerçekten MK affetmiyor. MK hile gibi bir şey arkadaşlar. Hiç affı falan yok ya bu silahın. Tamam. Kamera alıyormuş arkadaşlar. Bir dakika AVM'yi de bunu yeni alalım. MK artı AVM yapmamız yok peki. Kanka sende inşallah scope vardır. Vallahi benim scope'um yok ya. Olmuyor böyle. Gerçekten zevkli çıkmıyor ha. Ben gelirim kanka. Aha. Aslan parçası. Yanlış ses kasıyorsun Mustafa. Arkanda değilim kanka. Lütfen birazcık daha mantıklı ve güzel sesler kasabilir miyiz? Pardon arkandaydım lan senin, yanlış oldu. Yanlış söyledim ha. Ya nereye gitti bu adam? Aa, kanka. Dur seni ezersen var ya bu adamlar benim içimden geçer abi. Bu adamlar benim içimden geçer. O yüzden hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Ben şurada dururum abi. Abi hayır. Dur.
Lan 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 lan, bir sen eksiktin. Bekle kanka bekle. Sen bir yat aşağı. Hemen zaten S12'si çekin abi. Zaten başka yapacağınız bir şey yok. Sadece direkt S12'yi çekin. Beni vurabileceğinizi düşünün ve vuramayın. Sen bekle oradan önce. Şunu takım arkadaşını vurmam gerekiyor. Ondan sonra sıra sana da gelecek aslan parçası. Gel buraya. Tuttun tutmadın. MK'mın tadına bakarsın o zaman güzel kardeşim. Yapabileceğim fazla bir şans yok. Çünkü MK'lı bir Baydoğan'ın affı yok. Yakarım o zaman seni. Orada nasıl bomba yemedin gerçekten anlamadım. Yanarsın o zaman aslan. Bana biraz 7.62 lazım. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun Fuat abi. Reis tuttum bunu. Ananı satayım, bir an vurdun sandım var ya. Bir an gerçekten <laughs> vurdum sandım arttaki molotofun kili gelince. Dedim nasıl gitti o mermi. Bana biraz 7.62, 20 7.62 var ama gerçi 6 tane 7 tane adam kalmış. Yeter herhalde onları. Oraya direkt oynayacağım arkadaşlar. Yakın fight'ı affetmem şu an. MK var. Şunu söyleyeyim, oyundaki her silaha karşı en iyi silah bu abi. Gerçekten size tüm içtenliğimle söylüyorum. Yakın fight'ta hiç affı yok bu silahın. Roket haricinde. Her silaha karşı bunu alabilirsin. S12 S12 ne denemez bu abi, ne diyorsun sen? Öldün sen bot. Kardeşim nereye geliyorsun? Bak Baydoğan'ın bu bölge. Baydoğan'ın bölgesine giremezsin. Seni uyarmıştım abi. Full headshot girdim lan adama. Hayırdır şimdi sen de gel. Takım arkadaşını çağırır mısın buraya? Bak gidecek o evdekileri ölecek şimdi salak. Abi yapma, gözünü seveyim güzel kardeşim. Onlar ölme. O zaman onları bombalarım. Bak şimdi ikisini alacağım. Ya da dur ya. Dur vazgeçtim abi. Biraz MK ile vuracağım bunları. Başlarım bombasına. MK'mın tadına bakmak istersen beklerim buraya. Son iki botu. Bileğine oğlum güvenmeyen, oynamayı bilmeyen insanların oynadığı silah. S12 oyuncuların kullandığı silahta işte böyle MK falan daha bir mermi tutturamıyorsun aslan parçaları. Aslan parçaları. MK'nın affı yok affı. <laughs> Ne diyeyim valla. Tamam, artık son iki tane adam kaldı abi. İkisinde olursa 22 kilimiz olacak. Çok güzel bir sayı olur. Kankam seni şöyle bitirebilir miyim? Bitiremem. Sonra böyle bitireyim. Ne oldu? Tamam, son bir tane adam kaldı ve güzel bir winle arkadaşlar. Maçı tamamlarız. İki tane AVM ile son adamla vururum inşallah. 22 kill ile güzel bir win alırız ve handcam videosunda başarmış oluruz abi. Ana alan öldü. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi sabah handcam videosunda güneş olduğu için ekipman yetersizliğinden birazcık kötü kalite oluyor ama akşam yapacağım. Bir de iki maçı birleştiririm. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok handcam için video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki handcam videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.